Dostlarım merhaba, havalar soğudu, üst solunum yolu enfeksiyonları artmaya başladı. İstanbul'da influenza virüsü ile koronavirüs hangimiz daha çok kişiyi hasta edeceğiz diye yarışıyorlar. Geçenlerde genç bir hastam günlerdir geçmeyen geniz akıntısı, öksürük şikayetleriyle bana geldi. 20 yaşında bir delikanlı, yüzü bembeyaz, yuttuğu ilaçların haddi hesabı yok. Bu arada iki kutu da antibiyotik bitirmiş. Hocam 10 gündür evden dışarı çıkmıyorum, bir türlü iyi olamıyorum dedi. Muayenesini yaptıktan sonra delikanlıya hastalığının uzamasının sebebinin işte o 10 gündür dışarı çıkmaması olabileceğini söyledim. Dostlarım, eczaneden aldığımız ilaçların bizi iyi edeceğine olan inancımız çok yüksek. Ama doğanın bize verdiği ilaçların farkında değiliz. Daha önce bir kez daha bahsetmiştim. Tüm canlıları hastalıklara karşı koruyan ve hastalanınca iyi olmalarını sağlayan en güçlü ilaç gün ışığıdır. Grip olduğunuzda hastamın yaptığı gibi odanıza kapanır, yorganı başınıza çekip yatarsanız hastalığınız uzar. Kış mevsimi güneşi görmenin zor olduğunu biliyorum. Zaten ben güneş ışığı derken hava bulutlu olsa bile aldığınız gün ışığından bahsediyorum. Bakın bu tabloda güneşten gelen ışık enerjisinin dağılımını görüyorsunuz. En solda D vitamini sentezini sağlayan kısa dalga boylu ultraviyole ışınlarıyla sağdaki uzun dalga boylu kızılötesi ışınları gözümüzle göremeyiz. Bu ışınlar kafatası kemiklerimizden içeri geçip beynimize ulaşır. Elbiselerimizden içeri geçip vücudumuzun derinliklerine nüfuz ederek hücrelerimizin melatonin hormonu salgılamasını sağlar. Uyku hormonu olarak bildiğimiz melatonin aynı zamanda viral enfeksiyonların neden olduğu serbest radikalleri yok eden bir antioksidandır. Hasta olduğunuzda yeteri kadar gün ışığı alamazsanız melatoninin koruyucu etkisinden mahrum kalırsınız. Bu da sizin COVID-19 ve influenza gibi viral enfeksiyonlara karşı direncinizi düşürerek hastalığın uzun sürmesine neden olur. Bakın bu tabloda aylara göre gripten ölüm sayılarını görüyorsunuz. Ölümlerin Aralık ayında başlayıp Ocak-Şubat aylarında nasıl zirve yaptığına dikkat edin. Kışın grip vakalarındaki bu artışın nedeni havanın soğuk olması değil, daha az gün ışığı almamızdır. Ne kadar çok gün ışığı alırsak bu tabloda gördüğünüz gibi D vitamini seviyemiz ne kadar yüksek olursa Covid-19 başta olmak üzere gripal enfeksiyonlara yakalanma riskimiz de o kadar azalır. 1918 yılında milyonlarca insanın ölümüne neden olan influenza pandemisinde doktorlar hastalarını açık havaya çıkararak tedavi ettiler. Verem hastalarının eskiden sanatoryum denilen hastaların güneşlenebildiği bahçeli hastanelerde tedavi edildiğini çoğunuz duymuşsunuzdur.
Bakın, yaşanmış bir olayı aktarayım. Covid-19 nedeniyle yoğun bakıma yatırılan ve oksijen tedavisine alınan bir hasta kortizon tedavisine rağmen bir türlü düzelemiyor. Kan oksijen seviyesinin tehlikeli seviyelere inmesi üzerine konsültan doktor hastanın güneş ışığına çıkarılmasını tavsiye ediyor. Bakın hasta bu. Tekerlekli sandalyeyle dışarıya çıkarılıp yarım saat güneşlendiriyorlar. Birinci günden itibaren süratle düzelmeye başlıyor. Oksijen ihtiyacı hızla azalıyor. Dostlarım, tabii ki tek bir hastanın iyi olmasına dayanarak herhangi bir ilacın, güneşin, bir tedavi metodunun faydalı olduğunu söyleyemeyiz. Ancak elimizde kontrol gruplu çalışmalar da var. Endonezya'da 132 hastaneden toplanan bilgiler güneş ışığı alan Covid-19 hastalarının dışarı çıkarılmayan hastalara göre daha çabuk iyileştiklerini gösterdi. Elimizde yoğun bakımda kızılötesi ışın uygulanan Covid-19 hastalarının daha çabuk iyileştiklerini ve 4 gün daha erken taburcu olduklarını gösteren çalışmalar da var. Dostlarım, gün ışığı sadece enfeksiyonları çabuk yenmenizi sağlamaz. Mitokondrilerdeki enerji üretimini artırarak kan şekerinizi düşürür. İnsülin direncini yenmenize yardımcı olur. Gün ışığının en büyük faydalarından biri de ruh halimizi olumlu etkilemesidir. Açık hava hepimize ferahlık verir. Mutluluk hormonlarının salgılanmasına neden olarak depresif ruh halinden kurtulmamızı sağlar. Tabii güneş ışığı parayla satılmadığı için, hastane sahipleri, ilaç firmaları para kazanamadığı için gün ışığının faydasını gösteren bu çalışmalardan sizin haberiniz olmuyor. Birileri güneşten para kazanabilseydi emin olun hepiniz güneşin ne kadar faydalı olduğunu bilirdiniz. Bugünkü sohbetimizi birkaç somut tavsiyede bulunarak bitireyim. İster grip olun, ister Covid olun, ister zatürre geçirin. Lütfen eve kapanmayın. Ne yapıp edip günde yarım saat dahi olsa gün ışığına çıkmaya çalışın. Soyunmanıza gerek yok. Üzerinizde elbise, hatta battaniye bile alabilirsiniz. Yeter ki açık havaya çıkın. Günümüzde yeni yapılan hastanelerin bırakın bahçeyi, balkonu bile yok. Hatta pencereyi açma imkanı bile olmuyor. Dostlarım, yaz mevsimi uzun olan şehirlerimizden birinde, örneğin Mardin'de veya Antalya'da yaşamasına rağmen D vitamini düşük çıkan pek çok hasta görüyorum. Ağızdan takviye almayan birinin D vitamini seviyesinin 30 nanogram desilitreden düşük çıkması yeteri kadar güneş ışığı alamadığı anlamına gelir. Eğer değeriniz 30'un altında çıktıysa veya ölçtürmediniz, yeteri kadar güneş ışığı alamadığınızı düşünüyorsanız mutlaka her gün, bakın ayda bir ampul veya haftada 2 kapsül yutun demiyorum. Tembel işi yapmak yok. Her gün düzenli olarak sabahları aç tok fark etmez 2000 ünite D vitamini almanızı tavsiye ediyorum.
Elinize bir kağıt kalem alıp dakika olarak hesaplayın. Sıradan bir günde ne kadar az ışık aldığınızı görüp şaşıracaksınız. Her gün en az bir saat dışarıda açık havada vakit geçirmeye çalışın. Bir iş yerinde çalışıyorsanız öğlen paydosunda dışarı çıkıp yürüyün. Hem bacaklarınızı çalıştırın hem gün ışığı alın. Ulaşımda araba yerine toplu taşımı tercih edin. İşe gidip gelirken birkaç durak erken inip yürüyün. Emekliyseniz evinize en yakın parka gidin. Şöyle tembel tembel bankta oturarak akünüzü doldurun. Bu arada çocuklarınızı, özellikle yaşlılarınızı unutmayın. Onları açık havada, parkta, balkonda vakit geçirmeye teşvik edin. Hepinize bol yağışlı, bol karlı, güneş olmasa da olur, bol gün ışıklı bir hafta diliyorum.